Evet.
Ameliyat oldum.
Buraya birim ve görev nedir hocam?
O da tutmadı, etmediler.
Yok onu biz
Benim bu kalçanın üçüncü yapmışım daha güzel oldu.
gelecek birazdan.
Evet. Şimdi ameliyat oldum.
Yapmışım makine getirdim
Bir yerde değil, iki yerde ameliyat olmuşum. Teşekkür ederim hocam. Sağ olun, iyiyim.
Evet, bugün yürüyüşlerinizi yaptınız.
İki saat. Bu diğer bacağı da var, o ayrıdır yani.
Evet.
O ayrı bir sorun.
Diğer kalçasına
Perişan ediyor yani. Eğer bu sağlam olsaydı şimdi belki kendim Allah'a ve size buraya güveniyorum yani.
Teşekkür ederim.
Yani güvencim sağ sağlam.
Getirmiş.
Bu hastamızdan çıkan protez. Şu kısmını normalde kalça protezleri uyluk kemiğinin parçası, baş kısmı ve yuva kısmı olmak üzere 3 kısımdan oluşur.
Yunus sonrası yeni çıkan parçayı bu var. Bu var, yeni çıkan parça var ya.
İç bölgesinden şu ve şunu karın iç bölgesinden çıkardık. Kalça kısmını açtığımda bunu kalça kısmından çıkardık.
Heyet kurdular, bu yana etti, bu yana ettiler. Dedi ki sen protezi gevşenmiş. Onu çıkarıp yenisini takım istersen. Dedim çaresi buysa yapın, ne yapalım, ben ağacın içinde kıvranıyorum. Onlar ikinciyi yaptı. Onu çekip 3 aydan sonra gelip onu çıkarıp yeniden bir protez takacağız. Ben onay vermedim. Tersüse gittim. Dedi senin protezin buradan çıkmış, gelip buradan neredeyse karnına girecek. O öyle söyleyince benim bile tuhafıma gitti. Ben kendi ona demedim ha. Ben kendime dedim ki ya buradan protez çıksa gelip burada karnıma girerse ben farkında olmayayım mı? Ben bunu hesap ediyorum. Ve sen onay verirse seni hemen ameliyat edip dedim, onay verirse seni ama ameliyat ederim. Dedim, karar verirsin gelirim. Oraya da karar vermedim. Netice buraya geldim. Çok yerlere gittik de. Şimdi elhamdülillah Allah'a şükrediyorum. Yürüyorum. Bu ameliyat oldu bacağından hiç sorun yok. Allah'a güveniyorum ve doktorlarıma güveniyorum. Doktorlar ne dediyse harfeten Bir santim ne geri ne ileri gitti. Ne dediyse o çıktı. He, buraya gelen bir de gelmek ister yani. Eğer acile gelirse gururla gider.
Bu hastamızda yıllar önce kalça kireçlenmesi nedeniyle kalça protezi uygulanmış. Bu protez uygulamaları sıklıkla başarılı sonuçlar elde ederiz. Ve daha önce gittiği hastanelerde bu protezin yenilenmesi gerektiğini hastamıza söylemişler. Hastamız o anki risklerden dolayı bu süreci kabul etmemiş, ötelemiş ve yaklaşık 2 yıl boyunca, 2-3 yıl boyunca bu protezi kullanmaya devam etmiş. Bu protezde tabii ilerlemeye devam etmiş. Bize başvurduğunda artık protez karın içindeki organların arasına kadar yerleşmişti. Ciddi bacakta şişlikleri, hareket kısıtlıkları oluşmuş, yürüyemez hale gelmişti. Biz de tekrar kendisine revizyon ameliyatı, yani yenileme ameliyatı gerektiğini söyledik. Ve hastamız artık mevcut tablosundan ileri derecede şikayetçi olduğu için belirli riskleri kabul ederek ameliyatı kabul etti ve hazırlıklara başladık. Yani protezin bu kadar ileriye gitme aşaması sık karşılaştığımız bir şey değil. Daha erken evrelerde geldiklerinde sadece kalça bölgesi açılır. Buradaki protezin daha büyük protezlerle, daha uyumlu protezlerle bu kalçadaki implant değiştirilir ve hayatına geri döner. Ama bu hastamız artık kalçanın normal bölgeden çıkarılamayacak derecede ilerlemiş formuyla bize geldiği için bizim bu protezi kalça bölgesinden geri tekrar çıkarıp onarmamız imkansızdı. O yüzden ve ilk olarak karın içindeki kısımları çıkarmak için karın bölgesinden girişim yaptık. Protezin yuva dediğimiz, baş dediğimiz kısımlarını karın içinde mesanenin, bağırsakların ve damar sinir paketlerinin arasından güvenli ve sorunsuz bir şekilde çıkardık. Daha sonra bu kemikte oluşmuş ileri derecede defekti de onarmak gerekiyordu. Buraya da uygun platinlerle tekrardan yeni yapılan protezler tekrar içeri gelmesin diye yeni bir destek platinlerle bir destek kısmı oluşturduk. Karın iç kısmındaki işimiz bitti. Daha sonra ikinci bir aşamada kalça bölgesindeki kalan protez kısımlarını çıkardık. Şu anki protezimiz gayet stabil ve hemen hareket etmeye, yük vermeye, basmaya, yürümeye uygun bir protez. Onun dışında protezlerin düzenli takip ettirmeleri ve gelişen herhangi bir yeni şiddetli ağrı, harekette problemlerde mutlaka en erken dönemde bu aşamalara gelmeden kontrollerini yaptırmalarını öneririm.
Hastamız bize geldiğinde yürüyemez bir vaziyetteydi. Daha önce birkaç kez operasyon geçirmiş ve protezi karın dediğimiz boşluğa kadar ulaşmış durumdaydı.
Ve hastanın damarlarında ve sinirlerinde hasar meydana getirebilecek seviyedeydi. Bunlar için özel dizayn edilmiş kafes dediğimiz protezlerle ve daha uzun revizyon dediğimiz protezlerle hastamızın operasyonu başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Daha hastaların ilerleyen dönemlerinde dolaşımını bozup bacaklarını kaybetmeye kadar gidebilir. Hatta bu hastamızda ek bir takım rahatsızlıklar olması nedeniyle diyabet olması, kalp rahatsızlığı olması da hastamızın yatağa bağımlı olması bu hastalarda mortalite dediğimiz durumu arttırmaktadır. Bu çok sık karşılaştığımız bir hasta grubu değil. Kesinlikle kalça protezi yapılan hastalarımız mutlaka kontrollerine rutin olarak gitmeleri gerekir. Bu hastamız biraz operasyonlardan çekinmiş ve birkaç operasyona girince riskleri kendisine çok yüksek olduğu anlatılınca korkmuş ve dolayısıyla bu şekilde hayatını bir 3 yıl 4 yıl daha idame ettirince protez daha da aşınıp leğen kemiğinin yukarı doğru çıkmasına sebep olmuş. Kendisine ameliyat önerilmesine rağmen ameliyatları kabul etmemişti ve bu protez aşınıp leğen kemiğinde aşınmaya sebep olup daha doğrusu karın içi organlara kadar ilerlemiş vaziyetteydi. Biz protezi iki parça halinde çıkarttık. Protezin üst kısmını karın bölgesinden, alt kısmını da uyluk kemiğinden çıkarttık.